Sessizlik. Ama içinde bir ses var. Belki bir kitap sayfası, belki bir saç fırçasının tıkırtısı, belki de bir yabancının kulağınıza fısıldadığı o garip ve tanıdık huzur. Dürüst olalım. Hepimiz bir noktada ASMR videolarına denk geldik. Başta komik geldi. Biraz garipti belki. Ama sonra kendini bir bakmışsın. Gece saat 2:30, ekran başındasın. Bir yabancı mikrofona tırnaklarıyla dokunuyor. Ve senin gözlerin yavaşça kapanıyor. Peki bu nasıl oluyor? Bu sesler bizi neden bu kadar etkiliyor? Neden milyonlarca insan bu videoları her gece izliyor, dinliyor, fısıltılarla uyuyakalıyor? Bugün bu ilginç dünyaya birlikte dalacağız. Ama yalnızca videolara değil, beynin en gizemli köşelerine dokunacağız. Bilim ne diyor, psikoloji ne söylüyor, tarih ne fısıldıyor? O zaman kulaklığını tak, arkana yaslan ve sadece dinle. Çünkü bu sessizlik seni değiştirebilir. Duydun mu? O minik tıkırtı. Belki bir kitap sayfası çevrilirken çıkan yumuşak hışırtı. Belki de biri kulağına fısıldıyormuş gibi çıkan o neredeyse yok sayılabilecek ses. İşte o an beyninde bir şey kıpırdıyor. Omzunun arkasından hafif bir dalga aşağıya doğru iniyor. Ve sen hiçbir şey yapmadan sadece izliyorsun. İşte bu fenomenin adı ASMR. Açılımı: Autonomous Sensory Meridian Response, yani bağımsız duyusal eşik tepkisi. Çok havalı değil mi? Ama bilim bunu hala tam olarak açıklayabilmiş değil. Bugün seninle birlikte YouTube'da milyonlarca kez izlenen bu sessiz çılgınlığın perde arkasına bakacağız. ASMR nedir? Beynimize ne yapar? Neden bazı insanlar mest olurken bazıları tiksinir? Ve asıl soru, biz neden birilerinin fısıldamasına bağımlı hale geldik? Kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü burada sadece tarihi değil, tarihi değiştiren fikirlerin ve fısıltıların da felsefesini yapıyoruz. ASMR nedir? Sessizliğin sesi.
ASMR, ilk kez 2010'larda internet forumlarında adı konmuş bir deneyim. İzleyen kişi belli seslere karşı bir gevşeme hissi, hatta fiziksel bir karıncalanma yaşıyor. Bu sesler neler mi? Fısıltılar, kitap sayfalarının çevrilmesi, saç tarama sesleri, su damlaması, plastik poşet hışırtısı, klavye tıklamaları, dudak şapırtıları, mikrofona hafif nefes verilmesi. Ve işin ilginç tarafı, bu seslerin hiçbir anlamı yok. Ama beyin anlam yüklüyor. Nörolojik olarak baktığımızda ASMR sırasında beynin prefrontal korteks, nucleus accumbens ve insula gibi bölgeleri aktive oluyor. Yani dikkat, ödül ve içsel duygularla ilişkili alanlar. Bazı MR görüntüleri gösteriyor ki, ASMR dinleyenlerin beyinleri tıpkı müzik dinlerken ya da biriyle samimi bir an yaşarkenki gibi parlıyor. Peki neden rahatlıyoruz? Bunun birkaç nedeni var. Beyin temas zannediyor. Biri kulağımıza fısıldadığında beynimiz bunu fiziksel yakınlık olarak algılıyor. Ve evrimsel olarak bu tür yakın temaslar güvenli ilişkileri çağrıştırıyor. Tıpkı annenin çocuğunu sakinleştirirken fısıldaması gibi. Sesler tahmin edilebilir ve tekrarlı. Beyin kaosu sevmez. ASMR sesleri genellikle ritmik ve yumuşaktır. Bu da beynin şimdi tehlike yok, rahatlayabilirsin demesine yol açar. Dopamin salınımı. Bazı araştırmalarda ASMR deneyimi sırasında dopamin ve oksitosin salınımı tespit edilmiş. Yani kelimenin tam anlamıyla mutluluk hormonu fışkırtıyor. Kimler daha çok hissediyor? İlginçtir. Herkes ASMR deneyimini yaşamıyor. Bazı insanlar asla karıncalanma ya da rahatlama hissetmiyor. Ama bazıları neredeyse transa giriyor. Genetik mi? Belki. Ama daha çok kişilik tipiyle bağlantılı. Araştırmalar gösteriyor ki ASMR'a daha duyarlı olan insanlar genellikle yüksek empati düzeyine sahip, detaylara dikkat eden, duygusal olarak yoğun bireyler. Yani aslında fazla hisseden insanlar ASMR'ı daha derinden yaşıyor. Psikolojik etkileri. ASMR sadece bir rahatlama değil. Bazı araştırmalar depresyon, anksiyete ve uykusuzluk üzerinde de olumlu etkileri olduğunu söylüyor.
Örneğin bir deneyde ASMR videosu izleyen katılımcıların kalp atışlarının düştüğü, stres düzeylerinin azaldığı ve bazı durumlarda uykuya geçişlerinin hızlandığı gözlemlenmiş. ASMR adeta dijital bir meditasyon. Hiçbir çaba harcamadan sadece dinleyerek bir tür zihinsel masaj alıyorsun. Bu yüzden milyonlarca kişi gece yatarken ASMR açıyor. Bazıları için bu videolar bir çeşit dijital ninni. Toplumsal yüzü, yeni nesil mahremiyet. Ama burada bir şey daha var. ASMR sadece ses değil, samimiyet. YouTube'da binlerce ASMR kanalı var ve hepsinin ortak noktası şu: İzleyiciyle birebir doğrudan göz teması kuruluyor. Adeta biri karşında oturuyor ve sadece senin için fısıldıyor. Yalnızlık çağında yaşıyoruz. İnsanlar dijital ekranlar karşısında saatler geçiriyor ama biriyle göz göze gelmeyi unutmuş durumda. ASMR bu boşluğu dolduruyor. Bir ASMR videosunu izlerken sadece ses değil, bir tür dijital yakınlık da hissediyoruz. Ve bu da beynimizi ödüllendiriyor. İzleyiciler bu yüzden geri geliyor. Tekrar tekrar dinliyor. ASMR'in karanlık tarafı. Peki bu kadar masum mu? Bazı uzmanlar ASMR'ın aşırı kaçış haline dönüşmesinden endişe ediyor. Bazı izleyiciler gerçek insan ilişkileri yerine sadece ekranla bağ kurmaya başlıyor. Ve bu da dijital bağımlılığa dönüşebiliyor. Ayrıca bazı videolar açık şekilde cinsel çağrışımlar içeriyor. Ve bu durum ASMR'ın ana amacından sapmasına neden oluyor. Platformlar da bu konuda çok net bir sınır çizemiyor. Sonuç: Bir fısıltının gücü. Peki sonuç? ASMR bilimsel olarak tam açıklanmasa da milyonlarca insanın hayatında yer edinmiş durumda. Kimileri için uykusuzluk ilacı, kimileri için anksiyete sakinleştiricisi, kimileri içinse sadece bir iyi hissetme butonu. Ama şu kesin: İnsan beyni hala bir fısıltı karşısında kendini teslim edebilecek kadar hassas. Ve biz hala bir başkasının sessizliğinde kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Bazen bir fısıltı, bir çığlıktan daha çok şey anlatır. Bazen bir tıkırtı, bir kalabalığın gürültüsünden daha güçlüdür. Ve bazen bir yabancının sessizliği insanı kendi iç sesine daha da yaklaştırır.
ASMR sadece bir trend değil. Bu, yalnızlık çağının dijital dostluğu. Bu, sesin dokunduğu, gözün sarıldığı, beynin artık güvendesin dediği bir an. Belki bu gece sen de bir ASMR videosu açacaksın, birinin fısıltısıyla uyuyacaksın ve sabah kalktığında sana iyi gelmiş olduğunu fark edeceksin. Çünkü insan bazen sadece duyulmak ister. Ve bazen tek ihtiyacın olan şey sessizliğin içindeki küçük bir huzur yankısıdır. Bu videoda seninle sadece ASMR'ı değil, sessizliğin felsefesini konuştuk. Eğer sen de bu yolculukta bizimle olmak istersen, abone ol, beğen, yorumlarda kendi ASMR deneyimini anlat. Çünkü burada sadece tarihi değil, insanın ruhuna dokunan her şeyi konuşuyoruz. Sessizliğin bile bir hikayesi vardır ve biz o hikayeyi fısıltıyla anlatıyoruz.